Celeste'in kayıp raporunda, ailesinin yaptığı kayıp raporunda yazıyor ki kaybolduğunda üzerinde siyah bir sweatshirt, altında gri bir pantolon ve ayaklarında Hello Kitty'li terlikler varmış. Ve buraya yine koyacağım abi, David manyağının profil resmine bakarsanız sürekli çat çat bir insanın canını almakla birleştirilmiş Hello Kitty'li şeyler var profil resminde. Bir sürü böyle videolar çekiyor Hello Kitty'li falan, takmış Hello Kitty'ye. Ve beni yine şok eden şeylerden biri, seneler önce yaptığı bir şarkıda David'in sözlerine bakınız arkadaşlar. Buraya koyuyorum, yine söyleyeceğim size. Gözyaşlarını sakla yedi sene, biliyorum hayat çok kafa karıştırıcı diyor. Neden yedi sene biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şarkıyı yazdığında bu manyak Celeste daha on bir yaşında. Ve on bir yaşında bir insan yedi sene sonra kaç yaşında oluyor? on sekiz. Yani bu kızın reşit olma senesini bekliyor. Zaten bütün müzik videolarında bu Celeste'e benzeyen kızları kullanıyor abi. Ve bütün şarkıları, videoları zaten hep böyle can alış, işte gidiş bu dünyadan. Anladınız mı? Hani öyle şeyler. Ya buna takıntılı. Mesela konser alanlarına bir tabut koyuyor bildiğin. Yanına kendi fotoğrafını koyduruyor. Defterler koyuyor ki gelenler oraya işte anı defteri gibi giden insan hakkında bir şeyler yazsın falan diye. Yani bildiğin cenaze töreni gibi bir konsept hazırlıyor falan. Öyle şeylere çok takıntılı bir insan. Ayrıca sanki bir filmin içinde yaşıyor gibi yayınladığı kliplerin tarihine bakarsanız yedi Eylül'ü göreceksiniz. yedi Eylül Celeste'in doğum günü. Manyak. Yayınlanmamış Celeste adında şarkısı bile var zaten. Ayrıca geçen biri David'in TikTok'taki repostlarına bakmış arkadaşlar. İşte sevgilim başka biriyle konuşmuştur, kafasından aşağı kaynar su dökerim falan. Sevgilim başkasının doğum günü kutlamıştır, ölsün falan. Böyle saçma sapan şeyler paylaşmış. Kırmızı bayraklar havada uçuyor gerçekten. Ya bir de fark ettim ki videolarda, resimlerde falan kıza her zaman böyle gözlük giydiriyor, sweatshirt giydiriyor, kapşon taktırıyor falan ki küçük olduğu belli olmasın. Yani bence o gayet farkında bir şeylerin. İşte artık bugünlere geliyoruz arkadaşlar. Dün falan herhalde polis David'in evine gidip arama yapıyor. İşte evinden laptoplar alıyorlar, birkaç poşet böyle kanıt alıyorlar, götürüyorlar. Ve ortaya çıkıyor ki bu en başta kızın maalesef bedeninin içinde bulunan Tesla var ya arkadaşlar. Çekilmeden önce olduğu sokak David'in menajerinin evinin bir dakika uzaklığındaymış. Yani menajerin evinin dibindeymiş o araba. Orada duruyormuş. Ya binlerce kanıt var yani, anladınız mı? Bitmiyor. Şu an sadece yaşadığı kötülükler David'in birkaç işbirliği iptal edilmiş. Turuna devam edemeyecekmiş. Herhalde şu anda sorgulanıyor. Şu an bu aşamadayız. Yani herhalde internet tarihi boyunca böyle bir şey ben şahit olmadım. Yani bildiğin adam bütün kariyerini, bütün şarkılarını buna adamış. Devamını getireceğim. Şu anda buradayız arkadaşlar. Bu son gelişme. Bugünün gelişmesi en son söylediğim şeydi. Bu kadar.